Şu kuşlara bak. Bu kuşlar sence de şekere benzemiyor mu? Uçan şekerler. Hey kuş, beni eve götürmek ister misin? Seninle eve gelmek için birine ihtiyacın var mı? Ha? Hava çok soğuk. İnsan hayatında gülebilmeyi başarmalı. Ne diyorsun? Katılıyor musun? Katılıyor musun? Tamam, hadi gidelim buradan, tamam mı? Burası geçen yıldan beri pek değişmemiş.
Bitti mi?
Nasılsın bakalım Mick? Tabela artık dökülüyor Poli.
Tüm dünya dökülüyor artık. Halimize baksana.
Saçmalamayı kes Poli. Biliyor musun, insan bir yerde yeterince uzun süre yaşayınca o yer oluyor.
Ben konuşan bir bina değilim. Hadi geç oldu Rock. Şu tren bende baş ağrısı yapıyor.
Orada durduğu o günü hatırlıyorum. Yüzünde küçük bir gülümseme vardı ve ondan istediğim tek şey bana güvenmesiydi. Güvendi. Güvendi.
Gitti mi? Ne kadar kalacağız burada?
Fazla değil.
Bu buz pateni salonunu yıkmaları çok iyi olmuş.
Hadi.
Duydun beni. Sonunda yıkmalarına çok sevindim.
Kız kardeşinle ilk kez buzun üstünde kaydığımızda işte orada duruyorduk. O heyecanlıydı ama ben de çok sakin sayılmazdım.
Buz aptaldır. Buz üstünde duran insanlar daha da aptaldır.
Ve orada tam düşerken elim onu yakaladı. Kolunu tuttuğumda paltosunun üstünden o elektriği hissedebiliyordum.
Geçen yıl da aynı şeyi söylemiştin Rock.
Öyle mi?
Vücudun yeterince gelişmiş, beynini de geliştirsen iyi olur. Ama hiç şansın olmayacak çünkü solaksın.
Kesinlikle.
Bir soru sorabilir miyim?
Hadi Rock gidelim.
Bitti. Ayrıca buralarda oturacak bir yer bile yok.
Önemli değil.
Elbette önemli. Bu hem moral bozucu hem de hava buz gibi soğuk.
Neyin var senin Paulie?
Sen geriye doğru yaşıyorsun Rocco. Dünden kalan kanalı değiştir artık. Dün o kadar harika değildi.
Benim için öyleydi.
Benim için değildi. Ona iyi davranırdın. İyi günler yaşadınız. Ben kötü davrandım. Bunları düşünmek zorunda olmamalıyım.
Seni hep sevdi Paulie.
Üzgünüm Rocco. Bunu daha fazla yapamam.